Hadi abi alın gidin beni, alın gidin ya, alın gidin ya. Bırakın bölgesini alın gidin, gidin şuradan ya. Hadi nereye götürsün götürün ya. Hadi abi götürün ya, vallahi bak sıkmaya başladı canım ha. Hadi götürün beni ha. Götürün tamam oraya bitsin, götürün gidin. Dur dur çeksin sen, çeksin çeksin. No problem, değil çek. Çeksin.
Gel gel. Gel gel. I speak English. I'm walking the street and he do it. This crazy man.
Delirtmeyin beni ha. Beni delirtmeyin ha. Siz bana Türkiye Cumhuriyeti size. Size bizim ne? Onu çek ben sana. Tamam tamam. Sen şimdi çek. Ona ben karar veriyorum. Alın gidin lan. Alın. Alın lan. Alın lan. Burası. Kralım lan. Kralım lan. Kralım lan. Kralım lan. Kralım lan. Kralım lan. Kral benim oğlum. Kralım lan. Kralım lan. Kral. Kral. Kralım oğlum. Kral. Kral. Kralım lan. Kral. Çek. Çek adamlar soksunlar. Ben adam
Muhammad Kassab. Where are you from? From Iraq.
Abi ben Türkçe bilmiyor. Bu adam sarhoş. Bir adam He tried to steal his bag.
He tried to steal my... Girin içeri, girin arkadaşlar. Arkadaşlar girin hadi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam onlar.
Bunlar da diğer taraf.
Hüseyin abi. Hadi böyle.
Vakıfbank'ın önünde oldu.
Ne oldu?
İki kişi kavga ederken ha, e, O anda polis geldi işte. Polis de onları ayırmak için gaz sıktı. Gaz sıkınca bir tanesi Vakıfbank'ın içine aldı. O eli kelepçeli olanı.
Parasını mı gasp etmeye çalışmış?
Vallahi bilmiyorum.
O turistin turistin elinde güzel bir çanta var. Çantayı almak için mahsus kavga yapıp elindekini almaya çalışıyor.
Önce dövmüş, sonra
Evet evet yüzüne hatta kanamış turistin yüzünü falan kanatmış. Yumrukla birkaç sefer vurmuş.
Yok yok o o kanatma abi, ben Vakıfbank'ın oradaydım. O iki kişi kavga etti daha.
Dövüp çantasını mı aldı? Evet, evet çantası. Giden çocuk çantası. Evet, yabancı. Evet.
Sonra nasıl yakalandı? Polis mi yakalandı?
Polisler
Burada mı yakalandı?
Burada. Aldı götürdüler.
Çantayla beraber mi yakalandı?
Çantayı zaten alamamıştı.
Alamamış.
Alamamış.
Ama,
Ama zarar vermiş ona.
Dövmüş.
Evet, yabancıya zarar vermiş.